Normalde benim için şu anda burada sizinle burada olmak, bu diyaloğu kurmak bence belediye yönetiminin yaptığı en değerli işlerden bir tanesi. Niye en değerli işlerden bir tanesi? Çünkü arada duvar yok, arada perde yok, arada başkan bugün burada değil, başkan bugün toplantıda, başkan bugün buraya gitti denmeyecek bir ortam. Ama sadece tek başıma olursam, sadece kendi başıma ben burada olursam o da eksik. Çünkü o talebi direkt alıp onunla ilgili sorunu bilen, onunla ilgili çözümü getirecek olan yönetici arkadaşlarımız da, başkan yardımcılarımız, müdürlerimiz, onlar da burada olduğu için bu tam yüz yüze birebir bir demokrasi şöleni. Burada konuşulan şeylerin sadece meramını, talebini anlatmak olmadığından emin olun. Bu toplantıları iş çözmek için yapıyoruz. Bu toplantıları iş çözmek için yaptığımızın garantisi de şu, devamı gelecek. Yani biz üç ay sonra, dört ay sonra, periyodu şu anda söylemiyorum, mevsime bakar, yoğunluğa bakar ama mutlaka bir düzene oturmuş şekilde biz bu meydanda, belki kapalı bir alanda, belki daha geniş bir alanda biz yine bir araya geleceğiz. Yani siz dört ay sonra, üç ay sonra buraya geldiğimizde bu defa sorduğunuz, talep ettiğiniz şeylerin neticesini hala almamışsanız hesabını soracağınız bir masa olacak burada.